Arkadaşlar. Evet. Bugün biz Ahmet'le ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz söyleyin ulan. Evet, Ahmet yanımda futbol oynuyoruz. Ahmet Ahmet gözükmüyor. He şu. Ha, gözüktü. Bak bu. Ahmet, sıra sıra oynayacağız. İlk ben. Tamam mı?
Aha.
E şimdi en çok Galatasaray tutuluyor ama ben Beşiktaş'tan oynayacağım. Evet. İnşallah abi yeneriz ya bir sıfır. Hayır, şampiyon değiliz. Kimmiş lan pardon. Hadi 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 hadi. Gol. Hadi. Ah, son anda ya. Oo, bir sıfır yenileceğiz gibi. Gol! Şampiyon Fener Ahmet. Fener'i tut. Fener şampiyon. Aa, şampiyon değiliz. Fener'i tutmayın. Şu an. Gol! Hayır! Üç. Ay, burada kalp krizi geçireceğim. Fener'in kaybetmesini. Evet Ahmet. Yes! Gol! Ahmet. Am Ay dört iki. Neyse iyi. Aa, beş iki. Annen geldi bu arada Ahmet.
Neredeyiz? Neredeyiz? Ben size yemek getirdim.
Evet, biz burada piknik yapıyoruz.
Hadi gel.
Da annesi geldi.
Hadi al bakalım. Sen seviyorsun değil mi?
Ne?
Hadi kapat onu. Köfteyle makarna getirdim.
Köfte mi?
Mak- makarnayı da ye.
Evet. Ay. altı iki yeniyor adam Ahmet.
Onu e, şeye koy, Ensar'a koy. Bardağa.
Ay.
İçecek misin?
Yok. Çok fena yeniliyoruz Ahmet.
İçme.
Ahmet.
İçmeyeceğim mi sen?
Yok.
Hadi Ahmet, bunları yedikten sonra bana poşete koyup getiriyorsun, tamam mı?
Evet Ahmet.
Bunu alıyorum o zaman.
Evet.
İçmiyorsa.
Gol atamıyor. Oo, çok güzel. Ahmet.
Poşeti bir poşete koy getir, tamam mı?
Bu arada gol, aa, gol attı dokuzuncu. dokuz dokuz dört yeniliyoruz Ahmet ya. Keşke. Aa, oldu ya. Oh, oh. Etrafından döndüm topun, o yüzden gol. Ona iki. Bu arada. O gol! Bu arada Türkiye maçında şey yendi. iki bir. Dün akşam. Ben bunu canlı da yapabilirim. Maç mı bitti? Evet, maç bitti. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Ee, on, on ikiye üç yenildim. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş'tan oynadık. Cimbom'la oynuyor. Cimbom beni yenebilir mi onu bilmiyorum daha.
Ensar başka çekeriz.
Şampiyon. Dur Ahmet ya.
Onu atmayalım o zaman.
Ne? Neden?
Atmayalım.
Dur. O zaman.